Tabii kız. Tatlı kızım. Güzel kızım, canım kızım. Oo.
Sabahtan buraya hızlı bir geçiş oldu. <laughs> Yeni bir vloga ve yeni bir haftaya hoş geldiniz. Bugün günlerden pazartesi, which means benim çekim günüm sayılır. Güzel bir yürüyüş, duş, ev toparlamadan sonra bugün hem yılbaşı makyajı iki bin yirmi üç değerlendirmesi çektim, hem bitenler çektim, üç tane de parfüm serisi çektim. Biraz yorgunum. Saat kaç oldu? Saat dört. Artık dinleneceğim. Bu akşam bir planım da yok. Evdeyim. Önümüzdeki günlerde birkaç planım var. Birlikte gideceğiz. Videoyu izlemeye devam edin.
Peki Linens e, aslında Türkiye'nin ilk perakende ev tekstili markası. E, ve ilk olmak ama bunun yanında bence daha önemlisi e, bu başarıyı sürdürülebilir kılmak çok da kolay olmasa gerek diye düşünüyorum.
Güzel bir gün oluyordur umarım sizin için. Ah, uzun zamanda ah, bak <laughs> YouTube'da olsa kapatmıştır. Uzun zamandır yakın çalışan Bioderma ve Hepsiburada'nın işbirliğiyle böyle güzel Bir mekanda çok güzel bir etkinliğe.
Selamlar. Yeni bir günden herkese merhaba. Bugün yılın en sevdiğim günlerinden iki tanesi üst üste denk geldi. <laughs> Biri bugün Bonheur'ün doğum günü, üçüncü yaşı. İkincisi Sephora lansmanı var. Biraz şöyle size aşağıda tutacağım. Şöyle bir problemim var. Bu arabada telefonu veya kamerayı böyle koyacak yer yok sizinle <laughs> sohbet etmek için. O yüzden kısa tutacağım. Şu anda The Peninsula'ya doğru gidiyorum. Bu hafta böyle biraz daha lansmanlara katılım sağladığım, Bonheur'ün buna bir tık daha izin verdiği bir hafta oldu. O yüzden keyif alıyorum. Böyle lansmanlar karşıda olduğu için biraz zor oluyor. Yeni insanlarla tanışıyorsunuz, işte farklı markalarla, ajanslarla işiniz için iyi bağlar kuruyorsunuz. Tabii ki çok önemli. Yani biz bu lansmanlara en azından ben yiyip içmeye, oturup etrafa bakmaya gitmiyorum <laughs> inanın. Eğer bir lansmana gidiyorsam gerçekten hani o markayla, o ajansla bir gönül bağım olduğu için oluyor ya da o hostla. O yüzden dün de geçtim karşıya. Bugün de biraz daha programım rahattı. Bugün zaten siparişler bende değildi. Ve Sephora'nın asla hiçbir lansmanını kaçırmam. Bir tek yazın başında kaçırdım. Hatırlarsanız Bodrum'daki e, No seksen bir Otel işbirliğim vardı. O yüzden kaçırmıştım. Yani Sephora lansman yapmaya başladığından beri Türkiye'ye gelip kaçırdığım tek daveti oydu. Biliyorsunuz benim en yakın arkadaşım İlayda Sephora'da çalışıyor. Çok uzun süre sonra tekrar onsuz bir Sephora lansmanına gideceğim. Çünkü o çalışmadan önce de gidiyordum. Sonra çalışmaya başlayınca tabii ki o lansmanların benim için ayrı bir keyif oldu. Bayağı başından sonuna kadar falan kalıyorum genelde. Ekibi de çok seviyorum. Çok iyi anlaşıyoruz. Ama o şu anda bir seyahatte. O yüzden bu biraz hüzünlü, kalpler kırık bir e, Sephora lansmanı olacak. Ama e, görmek için heyecanlandığım birkaç kişi daha var. Onun dışında Bonheur'ün doğum günü hakkında konuşmak için açtım aslında. Vallahi inanamıyorum üç sene olduğuna ya. Zaman aşırı hızlı geçiyor. Bu sabah şey düşündüm. Bonheur'ü açarken tabii ki böyle iş planlamamızı yapmıştık. İşte maddi olarak bazı hedeflemelerimiz vardı falan ama biz çok küçük hedefler koymuşuz. Biraz daha o zaman hani ya böyle bir açık var, böyle bir fırsat var. İşte ben de hani kendi işimi yapmak istiyorum. Hani bunu yapalım, hadi bir şey yapalım diye. Öyle bir kafayla, yani daha nasıl desem kervan yolda düzülür şeyiyle açtık. Yani biraz açmışız da diyeyim, öyle açtık. O yüzden şu an böyle her yaptığımız ekstra şey bana böyle hani Şey geliyor hani vay be, hani bugün bunu da yaptık, işte şu şirketle de çalıştık, şuraya da şu kadar kişilik ürün ilettik, işte şu kişinin de sofrasında yer aldık falan gibi bazen öyle isimlerden siparişler geliyor ki. Ve hani şu an böyle bir liste çıkarsam size aslında Bonheur'le ilgili yapılabilecek o kadar çok daha şey var ki ve yapacağım yani bunları. İçimde bu sene girişte Bonheur'le ilgili, daha doğrusu bu sene, yani önümüzdeki sene bu zamanlarla ilgili bilmiyorum. Bu tamamen bir altıncı his yani hani rakamlara bakarsan böyle bir şey diyor mu derseniz yani diyebilir ama hani spesifik olarak kesin böyle şeyler olacak gibi bir şey demiyor. Çok değişik hisler var. Bilmiyorum. Bakalım. Önümüzdeki sene bu zamanlar burada ne konuşuyor olacağız bu konuda merak ediyorum. Eşiğimiz var. Heyecanımız yüksek. Bugün biraz duygusalım. Bonheur'ün üçüncü yılı olduğu için. Nereden nereye yani neler öğrendik bütün bu süreçte, neler yaptık. <sighs> Mutluyum.
Çok sevgili Bilge Hanım'la karşılaştım. Çok mutlu oldum. Siz bana anlattığınız için, işin ustası anlattığı için hepsini daha da mutlu oldum.
Ben de ben de çok mutlu oldum seni gördüğüm için.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Özellikle bu Ay, bu ne korkunç bir trafik. Bir şehirde bir yerden bir yer bir saat kırk beş dakika olmamalı. Ve dört yani hani altı yedi falan olsa yine bir tık daha anlayış göstereceğim gerçekten. Annemlere gideceğim galiba yemeğe. Bugün çok güzeldi. Lansman aşırı keyifliydi. Çok uzun süredir görmediğim insanlarla da bir araya geldim. Ben eski Arcon çalışanıyım biliyorsunuz. Puig markalarının işte Jean Paul Gaultier, Carolina Herrera, Prada ve Paco Rabanne'ın Assistant Brand Manager'ıydım. Ve hani Arcon'un işte diğer markaları Hermes, Dior, Narciso, Dolce and Gabbana, Sensai gibi markaları var. Birlikte çalıştığım arkadaşlarımı görmek çok keyifliydi. Onlarla bayağı bir sohbet ettik. Yeni ürünleri inceledik. Givenchy de Arcon'a geçmiş. Onun dışında birlikte çalıştığım markalardaki insanları görmek, bir kısmıyla yüz yüze ilk defa tanıştık. Bir kısmıyla zaten hani çok uzun süredir tanışıyoruz. Çok keyifliydi yeni ürünleri incelemek. Sephora lansmanları çok güzel oluyor. Bak iki buçuk saat sürdü bütün her yeri tek tek gezmem. on dakika durup gidecek lansman olmadığı için hani böyle gelip uzun uzun günümü orada geçirmeyi çok seviyorum. Çok tatlı hediyeler vermişler. Onları yarın gündüz açalım mı birlikte? Ne dersiniz? Evet, bence güzel bir fikir. Birlikte açalım. Neler varmış içinde. iki saat yirmi beş dakika sürdü. Normalde trafiksiz yirmi beş dakika olan yol. Delireceğim. Tatlı kuş. Ay. Gel, gel, gel.
Sevgilim, sevgilim. Çok özledim. Ben de seni çok özledim, çok özledim. Ben geldim. Evdeki en iyi ışığın şu an burası olduğuna karar verdim ve yere çöktüm. Size dün Sephora lansmanında hediye edilen bazı ürünleri göstereceğim. Ve hazır yılbaşı yaklaşıyorken içinden bir kısmını size ayıracağım. Onu birlikte bakacağız. Şimdi bu bize lansman çıkışı verilen bir çanta, inanılmaz tatlı değil mi bu arada? <laughs> Bu da benim böyle markaları gezerken bana verdiği hediyelerdi. Şimdi ilkinden başlıyorum ama bunu tam gösteremeyeceğim. Çünkü burada bir totemim var. Bu Atelier Rebel'ın bereket mumu. Burada böyle üzerine bir şeyler kazıyorlardı. Bereket mumu benim böyle her yılbaşında aldığım bir mumdur. Uğruna çok inanırım. Şu normal Sephora'nın hediyelerinden başlayalım. Olaplex No üç, No dört ve bir adet daha No üç ürününden hediye etmiş. Dün kullanımları ile ilgili bayağı bir sohbet ettik. Bu konuyla ilgili daha sonra tekrar konuşacağız. Ben No üçü kullanıyorum. Hatta üçüncü şişemdeyim şu anda. No dört ile birlikte de deneyeceğim. Ama burada elimde bir tane fazla No üç oluyor. O yüzden bu No üçü size ayırıyorum. İki tane The Inkey List'ten ürünümüz var. Birisi yulaflı temizleme balmı. Normal ve hassas ciltler için uygun. Makyajı temizler, yüz elli mililitre. Bir de The Inkey List'in şu arkasındaki şeyleri çok seviyorum. Bakın bu işte sadece temizlemek için. İşte nemlendirmek için olsa bu da dolu oluyor. İşte Treat Moisturize, S P F falan böyle tatlı bir şeyleri var arkada. Rehberleri diyebiliriz. Retinol göz kremi. Göz çevrenizdeki kırışıklıklara iyi gelen bir ürün. Nemlendirme sağlamıyor. Şurada görebilirsiniz. Hydrate boş, Treat dolu. Bunu size ayırıyorum. Erborian'dan Super B B Ginseng'li bir Anti-Imperfections S P F yirmi Nude renginde bir ürünümüz var. Erborian'ı çok severim. Çok fazla ürününü kullandım ve bitirdim. Umarım benim rengime uygundur. Ve uygun bence. Güzel, bakalım seni bir deneriz. Moroccan Oil'ın aşırı sevdiğim saç yağının küçük paketi var. Buna aşırı sevindim çünkü elimdeki bitince de, yani bu bitince atıyorum, buna büyüğünü doldurur doldurur seyahate götürürüm. Onu seyahate götüremiyordum. Çok tatlı. Bu benim en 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 favori saç yağım. Olaplex'inkini de seviyorum. Gisou biraz şaibeli. Kullanımı zor. Doğru kullandığınızda güzel ama kullanımı zor. Favorim o yani. Atelier Rebel Pera E D P. Şöyle çok hoş.
Ben daha önce Instagram'da demiştim, İstanbul'un böyle küçüğünü alıyorum. Seyahatlerde çok iyi oluyor. Çok güzelmiş bu pera. Bunlardan birini kendime, birini size ayırıyorum. İki tane var madem. Bunu şöyle koyalım. Bunların kalıcılıkları çok yüksek olmuyor. Yani E D P yazmasına rağmen. Ama gerçekten özellikle seyahatlerde çantanıza atmak için falan çok çok iyi. Benefit Goof Proof Brow Pencil iki Warm Golden Blonde rengi maalesef bana uygun değil. O yüzden bunu size ayırıyorum. Benefit'in kaş kalemleri hakkında herhangi bir şey söylememe gerek yok. İki tane, biri Nars'ın, biri Make Up Forever'ın pudrası var. Bir bakalım. Make Up Forever'ınki Ultra H D Micro Finishing Loose Powder. Şöyle kavanozda olanlardan. Ya ben bunları kullanmayı çok beceremiyorum. Daha hakkını vererek kullanacak birine iletmek isterim açıkçası. Bunu da şöyle ayıralım. Pressed powder daha çok kullanıyorum ben. Çözemedim bu işi. Ne yapayım? Buyum da eksik kalsın ya benim. <laughs> Peki şunun tatlılığına bakar mısın? <laughs> Ya bu ne? Yine küçük bir versiyonu da var bende. Bir bunun bir büyüğü. Hatta şu anda yüzümde o var. Onu bitirmeye çalışıyorum yeni Fenty'me başlamadan. Avede'nin Smooth Infusion Anti-Frizz Conditioner'ı var. Saç bakım kremi. Bunu da deneriz. Aveda'nın ben bir tane serumunu kullanıyorum şu anda. Saç serumunu çok beğenerek. Make Up Forever Aqua Resist Color Pencil. Bu suya dayanıklı olanları Aqua Resist. Tabii ki. beş bronz rengi. Bunu deneyeceğim. Kahve severim biliyorsunuz. Kahve kalem. Clinique'in All About Clean Liquid Facial Soap Milk'i. Bu benim ilk cilt bakım ürünlerimden biriydi. Bunun büyüğü. Annemler bana liseye mi girmiştim? Ortaokulda mıydım? sekizinci sınıfta mıydım? Öyle bir şeydi. Bunun setini almışlardı. Toniği, nemlendiricisi ve böyle temizleyici. Bazen storylerde paylaşıyorum o set indirime girdiğimde. Çok ikoniktir ve özellikle cilt bakımına yeni başlayanlar için mükemmel. Üç tane ürünümüz kaldı burada. Tarte'ın Maracuja Juicy Shift Rose rengi. Bu sanırım benim için çok pembe. Ama bu çok ikonik bir ürün. Şimdi basmayacağım altına ama şöyle göstereyim. Bozulmasın. Bunu da size ayırayım. Çok güzel gloss etkisi veriyor dudaklara ve hafif böyle karıncalandırıyor büyüttüğü için. Sephora All-in-One Cream Color Blush sıfır dört Daring Tangerine. Cream Blush severiz. Hemen koklamam peki. Yemek mi bu?
Hah, pigmentasyon maç. Aa, ben turuncu allık çok severim bu arada. Ve doğru rengi bulmak çok zordur. Güzel, çok canlı. Ve son olarak Allah. Ay, dünkü elbisemin daha uzun <laughs> versiyonunu giydim bugün. Bu ara böyle şey, triko elbise giyeyim, çizme giyeyim ya da babet giyeyim çıkayım modundayım sürekli. Gucci Flora Gorgeous Jasmine. Bu parfümün en sevdiğim yanlarından biri bu oldu. Arkasında notaları yazıyor ya. Manolya, Yasemin ve mandarin esansları var içerisinde. Bu akşam bunu kullanayım ben. Biraz kalıcılığına da bakmış olalım. Saat, saat beş. Bir kere daha çıkmadan sıkarım muhtemelen ama çok güzel. Biraz pozisyonumuz değişti ama telefonum çaldı. Bununla ilgili bir parfüm serisi gelecek. Başka şeylerle de ilgili gelecek. Çok güzel gelişmeler oluyor. Özellikle parfüm serisiyle alakalı. Gezdiğim standlardan çok tatlı markaların bana verdiği hediyeler. Givenchy'den şöyle bir yeni ruj serisi çıkmış. Göstermiştim. Muhtemelen burada paylaşmışımdır. Şu e, Le Rouge Interdit. L'Interdit isimli ya da L'Interdit. T'si, bunun T'si okunuyor mu? L'Interdit. L'Interdit değil bence. L'Interdit. Neyse, yasak demek Fransızca'da. Bu E D P'si, bu E D P Rouge Ultime. Aynen bu ikisini deneyeceğim. Hermes'in Twilly'lerinden şöyle bir set verdiler. Bir buçuk emellikler var içerisinde. Şu Tutti son lansmanmış. Çok beğendim. İçerisinde liçe meyvesi var. Yani o kadar lezzetli kokuyordu ki ben meyvemsi kokuları da çok severim. Genel olarak tercihim daha odunsu, hafif, daha maskülen kokulardır. En böyle tercihim de değil. Meyvemsileri de kullanırım, çiçeksileri de kullanırım ama böyle en çok iyiymiş falan dediklerim onlardır. Ama böyle bu tarz meyvemsi kokular da çok hoşuma gidiyor. Ee, bu Twilly'nin orijinali ve üç tane line extension'ı. İçerisinde bu sonuncu Tutti'yi çok sevdim. Bunu da size ayırıyorum. Burası biraz parfüm dolu. <laughs> Aynen. Givenchy'nin Irresistible E D P Rose Velvet'ı. Bunu hiç, hiç denemedim. Kaç mililitre bu? Normalde bunlar beş mililitre falan olur. sekiz mililitre. Wow. Bunlar ilginç bir koku. Bunlar bu arada G V P olarak adlandırılır. Bunlar sample'dır. Bir buçuk mililitrelik olanlar. İşte bu tarz ürünler, şu işte vücut kremidir, küçük çantadır, odur budur. Gift with Purchase denilen G V P olarak adlandırılır. Benim dönemimde biz çok fazla gönderdik bunlardan mağazalara.
Bu küçüklerden inanılmaz çok olurdu elimizde. Şu an nasıl bilmiyorum. Ben ne zaman bir yerden alışveriş yapsam ve sample sorsam genelde olmuyor. <laughs> En son böyle Sephora'da şey dedim yani gerçekten hani bir de o mağaza yeni açıldı. Hani oraya eminim ki bütün markalar ellerindekileri yığmışlardır. Yok yani. Ya da çok çok nadir oluyor. Sample zaten koyulmalı. G V P'de aldığınız şeyle alakalı. Zaten hani bunlar, bu sample'lar, G V P'ler siz koklayın, deneyin ve gelin alın orijinal boyunu diye. Kim zaman markaya gönderilen, kim zaman markanın satın aldığı şeyler. O yüzden sanırım eskisi kadar hiçbir marka için bu kadar fazla adette değil. Bize bu tarz etkinliklerde sağ olsun hediye ediyorlar ama aslında sizin mağaza alışverişlerinizde de bunların hediye edilmesi gerekiyor. Chloe'nin Nomad'inin şöyle küçük bir boyu var. Bunun şimdi büyük bir versiyonu gelecek. Bunu yorumlayacağız parfüm serisinde birlikte. Gucci Flora'nın Gorgeous Magnolia'sı var. Gucci Guilty var. Bunlar sample olarak sağ olsunlar denememiz için verilenler. Nomad, Burberry Goddess. Yine bunların G V P'leri de. Chloe'nin standına inanılmaz güzel bir yılbaşı ağacı süsü yapmışlar. İçi simli böyle. Ben onu kırdım yanlışlıkla ve her yerim, her yerim sim dünden <laughs> beri. Yine Burberry Goddess'ın şöyle küçük G V P'leri ve bu da Hero'nun. Bunu da, bu kokuyu da çok beğendim. Bunu da Serdar için aldım. Guerlain'ın Aqua Allegoria serisinde ben bunu kullanmıştım. Rosa Rosa. Aynen bu çok, bunu böyle çok tatlı şey yapmışlar. Yılbaşı çizimleri yapmışlar üzerine. Bir öncekinde de üzerine isim yazıyorlardı. Duruyor odada. Dolce'nin e, makyaj line'ı şu anda Bağdat Caddesi Sephora'larda var bir tek. Orada bir önceki vlogta sanırım size ya da ondan önceki göstermiştim. Devotion isimli yeni parfümleriyle aynı isimde bir maskara çıkmış. Çok güzel bir fırçası var. Tam benlik, şöyle dönüyor. Elimdeki simi <laughs> ve plastik uçlu. Bunun küçük versiyonunu deneyeceğim. Narciso'nun yeni bir kokusu varmış. Narciso Her biliyorsunuz müthiş ikonik ve çok böyle kendine özgü, şahsına münhasır bir koku Her. Bunun body lotion'ı ve şöyle bir sample'ını hediye ettiler. Bu Her'ü yeri Allah. Bu Her'ü yerinden oynatacak olan koku diyorlar. Pillar diyorlar buna. Mesela işte Armani C bir pillar'dır. Geri kalanları line extension diye geçer. Bir de limited edition olanlar var. Pillar çıkması bir markada çok büyük bir olaydır. İşte mesela Good Girl Carolina Herrera bir pillar'dır. İşte Dior Sauvage bir pillar'dır ama yıllar içerisinde onun sürekli line extension'ları çıkar. Yine açımız biraz değişmiş olabilir. Telefonum çaldı. Her neyse, ne diyordum? All of Me'de şu an yeni pillar'ları ve çok iddialılar bu konuda. Bir de Estee Lauder Advanced Night Repair serisini biliyorsunuz. Serumunu ve e, göz matrixini ben çok kullanıyorum. Bunun Temizleme balmı çıkmış. Makyaj temizleme. Şöyle bakalım mı? Şöyle küçük bir kavanozda ondan hediye ettiler. Bunu merak ettim bayağı. Çünkü severim ben temizleme balmlarını. Clinique'inkini kullanıyorum biliyorsunuz. Tatlı. Bunu da böyle tam seyahatlik ya da bir yerde kalacağım. Bacağım, bacağım. Ah. Bir de Gaultier'in burada Divine isimli yeni kokusunun çengeli var. Jean Paul Gaultier benim markalarımdan biriydi. Ee, o dönem birlikte çalıştığımız kişi de çok yakın zamanda ani bir şekilde vefat etti ve son lansmanı buydu bildiğim kadarıyla. O yüzden bunu öyle aldım. Yani takmasam da. Şöyle yapalım. Size ayırdıklarımı şöyle size simli bir poşet <laughs> göndereceğim. Biraz da siz simlenin. Ben burada mahvoldum. Bunları size ayırdım. Bir şey yapmak istemiyorum. Biliyorsunuz. Desteğini her zaman burada veya şeyde Instagram'da hissettiğim birilerine yılın ilk günlerinde muhtemelen buradan yazarım yine. Genelde yorumu sabitliyorum başa. Güzel bir paket oldu diye düşünüyorum. Şimdi ben böyle bir saat birkaç işim var laptopta. Şimdiden erkenden hazırlandım. Kızlarla yemeğe gideceğiz Pigalle. Makyajımı yaptım gece için. Hazırım.